Yeni bir Age of History videosuyla daha karşınızdayım. Bu bir strateji oyunudur arkadaşlar. Ve burada biz Türkiye ile e, bir oyun yapacağız. O yüzden like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle burada gördüğünüz gibi teknoloji puanlarımız var. Toplamda kırk üç tane teknoloji puanlarımız var. Bunları <clears throat> araştırmaya biraz vereceğim. altı tane araştırma. Bu teknoloji seviyesinin daha da artıp teknoloji puanlarının daha fazla gelmesini sağlar. Onu da söyleyeyim. Ordu Bakanı'na biraz vereceğim. Yönetim, üretim gelirleri. Vergi gelirleri şu kadar. Ekonomi büyümesi şu kadar. Nüfus artışı bu kadar. Şimdi bölüştürelim. Verdim. Şimdi ilk hedefimiz neresi olacak? Ben ilk hedefimin Kıbrıs olmasını istiyorum. Kıbrıs değerli bir toprak. Toprak. Çünkü Yunanistan bize Güney Kıbrıs'ı çünkü Kuzey Kıbrıs'ı alabilir. Ama bu Türkiye bu da bizim de o yüzden Kuzey Kıbrıs'ı Yunanistan almamız lazım. Yani onlar bize bağlanıyor. Onlarda sıkıntı olmuyor. Şimdi Şimdi önce biz şurada bir liman inşa edelim. Ve turlarımıza atlamaya başlayalım. Turlar, tur geçişleri biz, biraz bende yavaş olabilir. Telefonunuzun durumundan belli, durumundan e, oluyor bu. Yani telefonunuz yeni ise daha hızlı oluyor. Bende biraz yavaş olabilir. Paramız kırk, kırk bine geldiği zaman ya da elli bin olsun. Daha iyi ordu basarız. Bence kırk bin iyi ya. Tamam. Paramız kırk bin oldu. Şimdi ordularımızı basmaya başlayabiliriz. Tamam, bastık. Toplayalım bakalım ordularımızı. Toplamda kaç binlik ordumuz var? sekiz bin kişilik bir ordumuz var. Bu orduyla Kuzey Kı- Kıbrıs Kıbrıs'a dalıyoruz. Hadi bakayım. Karnı artık başarılı olduk. Şimdi zaten Kuzey Kıbrıs'a zaten bize bağlanacaktır. Yani bağlamak maksadıyla. Bizim bir savaş falan bir işimiz yok. Zaten ordular bize bağlanacak. Onlar da zaten bizim dostumuz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile barışımızı imzalıyoruz. Ve Kıbrıs Cumhuriyeti ile de barışımızı imzalıyoruz. Evet, imzaladık. Artık Kıbrıs, Kıbrıs tamamen bir Türk toprağıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi elimizde elimizde ne kadar ordu kaldı?
beş bin kişilik beş bin kişilik ordumla Lübnan alacağım. Neden Lübnan alacağım? Çünkü Suriye'ye yapacağımız seferlerde Lübnan, Lübnan da bir taraftan buraya gelecek. <clears throat> Şimdi ilk önce şuranın asimilasyonunu yapalım. Tamam. Asimilasyon yapmazsanız isyan çıkar ve tekrardan de, kendi devletlerini kurabilirler. Onu da söyleyeyim. Ankara'daki orduyu getirmek var. Getirmek gerekli mi? Bence gerekli değil. Çünkü bunun ekonomisi kaç? Kaç tane ekonomi? beş bin. Neredeyse bu kadar orduyla yeter. Yeter de artar bile. Evet, turlarımızı geçelim. Bakın orduyu harcayacak. Yani terhis etmek istemiyorum orduyu. Beyrut'a çıkarmamız başarılı oldu. Şimdi Tripoli'ye gidiyoruz. Orası da başarılı oldu. Ama yani bu bölümde bir Suriye fethimiz var. Aynen, bir Suriye fethimiz var. Suriye'yi, Bulgaristan, Yunanistan, bunların mutlaka bu bölümde fethetmemiz lazım. Fethedemezsek sıkıntı. Bir dakika, bana basal yapma. Tripoli'ye gönder. Tamam. Artık Lübnan'da bir Türk toprağı oldu. Şimdi turlarımızı tekrar... Bir dakika. Ya bir dakika dur. Bir dakika. Almanya bizimle bir ilişki geliştiriyor. Beğendim. Avrupa'da bir müttefik edinmek için Almanya iyi bir şey olabilir. Zaten Almanya'nın tam olarak Avrupa'nın tam olarak ortasında bir devlet. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu arada asimilasyonları yaptım şimdi. Bu asimilasyonlar tamamlandı. Ondan sonra da Suriye'yi alacağım. Suriye'yi aldıktan sonra Balkanlarda bir yerlerimiz var. Balkanları da almak istiyorum. Ortada gözüm var benim. Elimizde iki bin kişilik bir ordumuz kaldı. iki bin sekiz yüz otuz beş kişi. Bu orduyu hemen Ankara'ya gönderiyorum. Tamam. Toplamda ordumuz toplamda Ankara'da beş bin seksen beş kişilik bir ordumuz bulunuyor. Bu orduyla ilk önce Suriye'yi alacağız ama şuradaki şuradaki e, asimilasyonları yapmamız lazım. Ve ülkedeki mutluluk biraz sanki düşük. Mutluluğa bir bakacağım. Hani yüzde seksen dört. Bence iyi değil. Yani ben beğenmedim mutluluğu. Mutluluğu.
Bazı e, mutluluğu kötü olan bölgelerde festivaller gerçekleştiriyorum ki mutluluğumuz düzelsin. Yani bir yüzde doksandan fazla olması lazım. Şuraya Ankara neden mutsuz lan? O kadar başkentimiz neden mutsuz olmalı? Bence bayağı mantıksız. Suriye, Suriye sanırım iç savaş ol, iç savaş falan yüzünden seksen iki mutluluğu oldu. İran, Azerbaycan olamaz. İran ne oldu? Rusya'nınki biraz düşük. altmış dokuz ne lan? altmış dokuz mu? Tamam, devam edebiliriz. Yatırım daha yapmayacağız, dur. Daha yatırım yok. Suriye fethinden sonra Yunan, Yunanistan'a gitmek istiyorum. Yunanistan'ı almak hedefim, hedeflerimden bir tanesi. Paramız doksan bine çıktığından, çıktığından beri çıktıktan sonra söyleyemedim. Fethimizi gerçek fethimizi gerçekleştireceğiz. Hadi seksen üç bin, seksen altı bin. Bu arada biz İran'la ilişki geliştirmiyoruz. Her an bize bir savaş ilan edebilirler. Barış da istesek barışı da kabul etmezler. O yüzden adamlar yuh. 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 otuz sekiz mi? Eksi otuz dokuz ne? Her an bize bir savaş ilanında bulunabilirler. Bunların sınırında biz ordu mu tutalım yani? İran, sen bunu mu istiyorsun? Ben seninle ilişki geliştirmeye taraftarıyım. Yani sen böyle yapıyorsun da ayıp ediyorsun. Olmuyor böyle. Tamam, şimdi biraz ordu ordu hala tutmaya gerek yok. Ordu, ordu hala tutmaya gerek yok. Bence artık seferimize, seferimizin hazırlıklarına başlayabiliriz. Şöyle ordularımızı basmaya devam edelim. Biraz ordu basabiliyor muyuz? Biraz da olsa basarız.
Tamam. O zaman Suriye seferine başlayalım. Hadi bakayım. Başlayalım. Bunu bence başarısız olacağız zaten biliyorum. Bir dakika. Tamam. Suriye'ye çıkar. Kıtamızı attık. Sen de Homs'a çıkarma at. Bu orduyla bu ordu Lazkiye'de birleşsin. Sen Halep'e, ikiniz Kobani'ye, sen Kamışlı şehrine, sen de Hasankah'a. Bakalım tüm çıkarmamız başarılı olacak mı? Sadece zaten biliyordum başarılı çıkarmamız başarısız olacak. Bakalım başarılı. Şuraya ordularımızı gönderelim. Bir de Hama'ya alsın. Beyrut'ta da bir ordu basalım. Şu ordular da geri yer. Tekrardan gelsinler. Tamam. Şöyle tüm toprakları almaya başlayalım. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. üç bin. Ya bir dur. <clears throat> Ne olmasın ya? Tamam, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani bu lanet sorundan çıktı yine. Vallahi lanet bir sorun. Sorunu ben nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Şöyle ordularımızı tekrardan götürelim. Hadi. Orayı aldılar tekrardan Homs'u. Ama biz onlardan geri almasını biliriz. Zaten Şam'ı da düşürmüş, düşürmüş bulunmaktayız. Tamam, bin kişilik bir çıkarma atıyorum Homs'a. Çıkarmanız başarılı olmuştur. Şimdi şöyle ordularımızı birleştirelim. Toplamda dokuz bin kişilik bir ordumuz kaldı. Ben de bu orduyu İspanya, İspanya'ya destekledim.
Allah yine bizi Grönland'e getirdi adam. Oyun neden bizi Grönland'e getiriyor? Anlamadığım şey şu. Kaldı burada. Getirme kardeşim ben Grönland'e. Ben sonra gideriz oraya. Bu arada Suriye ile barışımızı imzalayalım. Şuradan tüm topraklarını alıyorum. Şöyle kendi topraklarımıza gelelim. Şu şekilde. Barışımızı imzalıyoruz. Tamamdır. Tüm, tüm topraklarını almış durumdayız. Ve ordularımızı Ankara'ya gönder. Ne oluyor lan? Oyun bir çarpıldı bir anda. Tamam. Ordularımız oradan gittiğine göre artık asimilasyonlara başlayabiliriz. Tabi paramız da... Bir dakika, şu orduyu neden biz ters etmiş? Ters et kardeşim şu orduyu ya. Neden gerek? Zaten Bulgaristan için farklı bir ordu kuralım. Buradaki ordu beklesin. Bir dakika. Ani bir şey. Beklemiş olsun. İran ilişkimiz bir, biraz düzelmiş. dokuz yirmi yediye yirmi yediye düşürebilmişiz biz. Bence iyi. İyi gidiyoruz. Yani zaten ilişkileri neden sen düşürüyorsun? Anlamadım. Tamam. Tüm asimilasyonları hala yapamadık. Bence Bulgaristan'da alıp bölümü sonlandırabiliriz. Hadi. Tüm asimilasyonları yapalım. Tamam, tüm asimilasyonları yapalım. Orduları şimdi birleştir. Siirt'te bulunan üç bin kişilik bir ordumuzu Edirne'ye gönderiyorum. Ya Avrupa'ya gidince neden oyun çarpılıyor? Gitmiyorum ya oraya. Aa, bir dakika. Oyundan beni attı. Bir dakika. Lan.